Astrolojide en çok sorulan sorular neler? Doğum saatimi bilmiyorsam harita baktırabilir miyim? Evet, baktırabilirsin. Fakat şöyle bir sorun çıkıyor. Bizim için yükselen derecesi, ev girişleri gibi hesaplamalar üzerinden bulunan birçok unsur var ve bunların değerlendirilmesi oldukça önemli. Bu yüzden de dakikası bile, yani doğum saatimizin dakikası bile bazı durumlarda özellikle öngörü metotları kullanıyor isek oldukça önemli oluyor. Bu yüzden doğum saatini bilmiyorsan evet, haritanın hakkında kabataslak bir görüş sahibi olabilirsin ama ayrıntılı bir analiz istiyorsan elbette ki rektifikasyon çalışması yaptırman ve doğum saatini sabitlemen gerekmekte. İlişki uyum analizinde nelere bakılır? İlişki uyum analizi dediğimiz, sinastri dediğimiz bir teknik aslında. İki haritayı kendi içinde değerlendirdikten sonra birbirleriyle olan ilişkilerini anlamaya çalıştığımız bir metot. Sinastri'de kişilerin bir araya geldiğinde nasıl bir enerji oluştuğu, kişilerin ayrı ayrı ilişki potansiyelleri, bir araya geldiklerinde birbirleri üzerinde ne gibi etkilerde bulunabilecekleri, ayrıca da ilişkinin gidişatı üzerinden yapılan yorumlar ve tahminler üzerine yapılan bir analiz tekniğidir. Yeni tanıştığınız birisiyle de olabilir bu. Öğretmeninizle, öğrencinizle, iş yapacağınız birisiyle, çalıştıracağınız birisiyle, çocuğunuzla, herkesle bildiğiniz, ilişkide bulunduğunuz herkesle ilişki uyumu bakılabilir. Daha çok aşk ilişkileri üzerinden sanki bir tanımlama varsa aslına bakarsanız her tür ilişkinin analizi sinastri ile yapılabilmekte. Güneş burcu mu, yükselen burç mu daha önemli? Güneş burcu mu, yükselen burç mu hep bu soru soruluyor. Aslına bakarsanız yükselen biraz daha önemli bana göre. Çünkü haritanın neredeyse yüzde altmışı, yüzde yetmişi yükselen ve onunla ilgili olan açılar, onun yöneticisi vesaire bunlarla ilintilidir. Güneş burcunu da yok sayamayız. Güneş de oldukça önemli. Aslında biz bu iki göstergeyi diğer göstergelerle birlikte yorumluyoruz. İkisinden de faydalanıyoruz. Yani ikisi de bizim aslında benliğimizin farklı farklı parçaları. Doğum haritamdan ne gibi bilgiler elde edebilirim? Doğum haritası aslında bir nevi bizim için bir rehber kılavuz. Hani bir aygıt aldığımızda kullanma kılavuzuyla gelir ya, aslında biz de kullanma kılavuzlarımızla birlikte geliyoruz. Ve bizim potansiyelimizin en üst seviyesini yakalayabilmemiz için oldukça önemli bir rehber. Bunun bilinmesi, görülmesi, araştırılması bence önem arz ediyor. Keşke ben çok genç yaşlarımda bunu bilseydim de baktırmış olsaydım haritama. Sadece işte bu bir fal gibi bazen böyle karıştırılıyor. Bu bir fal gibi geleceğe dair çok böyle e, majör bilgiler veren, şu tarihte evleneceksin falan, böyle bir şey değil kesinlikle. Bizim potansiyellerimiz, yaşayabileceklerimiz, kapasitelerimiz bunların üzerinden temellenen e, rehber kılavuz aslında. O yüzden bu işin temeli, bu işin bel kemiği doğum haritasıdır. O yüzden ben herkese önce bir doğum haritasını keşfetmesini öneriyorum.